Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi Clash of Clans oynayacağız. Şu şeyleri geçeceğim. He. Finish kuledeki gücünü bir yanına göre çok malzeme yapıyorum. Saldır, evet, Goblin kampı. Top burada, o yüzden. Şimdi büyücü koyduk arkadaşlar. Şimdi öbür saldırıyoruz. Durduramayacaksınız. Oğlum. Eve dönün askerler. Vay, iyiydi. Şimdi bu köyü savaşabilir hale getirmemiz lazım. İkinci bir inşaatçı tutarak aynı inşaatı iki inşaatçıya başlayabiliriz. İnşaatçı kulübesi. İnşaatçı kulübesi inşaat. İksir toplayıcı, bunu da koy. Koyduk. İksir deposu. Bunu da inşa edelim. Sorun mu arkadaşlar? Sorun mu? Altın deposu da inşa edeceğiz. Ya bu ne oğlum, bu ne, bu ne? Ay, şey bu goblinlerden şimdi bu ordu lazım. Hadi ordu inşa edelim. Kışla. Bunu kışlayı bayağı seviye arttırmak gerekiyor. Yani bunu birlik eğit. Şunlardan eğit. Evet, ordumuz hazır. Saldır lan buraya. Abu. Benim orduya dalıyoruz. Öyle bitti. Hepsini bitirdik be. Helal lan bize Yusufiler. Saldırdık, aldık. Takma adı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim için bir tarihçi olarak bize güzel bir ad lazım ve hani bizim için hani Musti Krallığı bence uygun bir isim. Krallığı. Musti Krallığı, tamam. Musti Krallığı bence iyidir. Çünkü bizim adımız Musti'dir. Musti Krallığı iyidir. Hemen bunu yükseltiyorum ve yükseltiyorum. Çünkü olmaz böyle bir şey. Belediye binasımız iyi yani. İki tane bu ne? Bu ne iki tane? Tamam. Şimdi bence yeni bir tane inşa edelim mesela. Yine bitelim. Bence kaynaklar diyor. Top inşa et bu arada. Bayağı top koy. Sıkıntı yok. Bayağı top inşa edelim yoksa hani böyle olmaz arkadaşlar. Bayağı benim top inşa etmem gerekiyor. Duvar yapalım mı lan? Duvar yapasım geldi şimdi benim. Duvar yapacağım lan, bana ne?
Duvar inşa ettim ama nereye kadar? Bir tane şey yapacağım. Duvar inşa edeceğim. Tam böyle şu an krallığımız böyle. Topla. 50 cake lan. Bunlar birazdan çıkar. Ordularımızı kurduk. Ordularımız bekliyor. Oluyor. Hadi bu 20 orduyla bir yere eşleşme bul lan. Hiç para bize. Ya buraya ne yapacağım ama koyayım ben? Hiçbir ama ben çekeceğim. Hemen Goblin Karakolu uy iyiymiş lan. Benim orada olmaktan mantıklı mıydı bilmiyorum. Toplara oğlum lan. Belediyelerin bunların toplar kaldı. Mimarları da alırım sizin. Biraz daha yap, biraz daha yap. Ama kalesi. Ya ben bunu yükselteceğim, bu 1000 altını yok. Ama biraz bunu yükseltelim biz. Bunu da yükselteceğim ama bunu yükseltemiyorum. Yükseltebileceğim ben. Hepsini yaparım ben, bana ne?
Bunu olma ne? Başaracağına inanıyorum diyor Musti Krallığı'nın komutanı. Birlik gitmeye devam. Şimdi burası dolu. O zaman bizim inşa edelim. Daha inşa et. Ama 15 dakikada oluyor. O zaman biz hemen gel gidelim. İki tane gidelim hocam. 20 tane varmış lan evet. Goblinler de var. Açıyorlar. Ben hemen seçeceğim. Başama. Ordular saldırın. Kaleye saldırıyoruz bakalım. Topları alın, başka bir şey istemiyorum. Lan duvarları açın. Lan şu toplar bayağı vuruyor bu arada. Ey kardeşim işte var resmen. Ganimet inşa ediyoruz hadi. Ulan bir boku kalmadı şimdi ki. Yardım edin lan kale. Helal lan size Yusuf'ler. Ya bence bu kadar da olmaz ya ama. Aldın, inşa ettik. Burayı da yükselt lan, bana ne. Dolu. Dolu, bunu da yükselt yine. Yükselt yükselt. Yok, hızlandıramıyor mu ben bunu? Hemen iki elması bitireyim zaten. Bitirsin tamam. Level olmuş. Ve okçularını alabiliyorum. Birazcık şununla it. Bir tane de 10 tane de bundan. Hızlı ama 10 tane hızlandırma, tamam. Böyle iyisiniz. Tam böyle iyiyiz inşallah. Birazcık yine yaparız. Sıkıntımız yok. Bizden ödül mü? İyi, iki tane ödül vermiş. Ödülünü al, ödülünü al. Beleş başarılar, daha büyük kasalar. İyi iyi. Daha kalemizi güçlendireceğiz. Sömürmeye devam edeceğiz özellikle. Hemen bir dükkana girelim. Dükkan dükkan gir. Kaynaklar. Bizim kaynak elde etmemiz gerekiyor. O yüzden okçu kulesi bizim için iyidir.
Koyacağım ki okçu kulesini. Şöyle mesela şöyle bir koyalım. Şimdi bitir direkt. Bekle hemen. Bir de 2000 elması direkt işaret şey yap. Bunu şimdi bitir direkt. Sıkıntı yok. Oysa böyle bu alanları sıkacak. Tamam, burada kal. Tamam. Bir tane daha dükkan. Yine okçu kulesi alacağım. Bunları direkt ben bir level yapacağım. Sıkıntımız yok çünkü ben ağlamıyorum. Alamıyormuşum. Niye? Niye alamıyorum? 1000 altın, benim de 1000 altın var işte. Tamam, yetermiş. Tamam, hemen saldıralım. Eşleşme bulmasın. Goblin koridoruna geçiyoruz şimdi. Obo, iyiymiş lan. Ama yine bunu. Allah'ım. Yok, hepsini buraya bıraktık. Ya Allah Allah. Ya buralarda top yok. Ya ulan sıkıyor mu lan? Aa, sıkıyormuş. Bu bizi öldürecek. O da sıkıntı. Abo, hepsini yıkıp yıkıp dağıtıyor. Bayağı ordu da gidiyor. Aa, patlatıyor. Lan hepsi patladı. Belediye kalesini öldürdük. Hadi. Lan ne ara vuruyorsunuz oradan ya? Allah Allah. Hadi kır. Kır, alırsınız. İnanıyoruz. Lan öldük. Öldük ya arkadaşlar. Niye zafer aldık? Zafer aldık ama niyeyse. Yükseltme. Hiç yükseltme. Tamam, şimdi ne yapacağız? 3 level olsun. Sen de ödülümüzü alalım. Ben var ya bunu yükselt artık, bunu bitir ya. Çok sıkıldım. Bir daha yükselteceğim lan. 10.000 niye besin şey yani. Tamam, bunu yükselttim, 20 30 oluyor. Tamam, biraz daha şey yap. Eğitelim. Ulan sen bak 5 tanesi. Ya biraz oya bağlı edeceğim. 2 tane 8'e. 30 tane eğiteceğim lan artık. O zaman da bunu çıkar çıkar çıkar. Tamam, böyle eğitsen. Tamam. Siz böyle gelin. Tamam, siz böyle gelirsiniz. Bu orduda biz nerelere gideriz? E-spora mı ne alacaksınız lan? Ben böyle o e-spora mı katılırım? Bu kaleyle e-spora katılmak.
Gelin lan daha fazla gelin. Tamam lan. Şimdi gidiyoruz. Önce tek oyunculara saldırı, toplu hücum atıyoruz. Kırmızı yerlere koyuyoruz. Şimdi kalenin her tarafı kapalı. Bence var ya okçuları uzaktan başlatın. Bunları yakından başlatın. Tam bu okçular bunlar kırarak geçecek. O taraflara. Ben direkt geçin şaka gibi. Ben buradan kale binalarına yok ediyorum. Okçular bence okçu üretmek mantıklımış. Duvarın üstünden direkt okla ateş ediyor. Abi bizimkiler gidiyor. Kırın lan kırın kırın. O topa indirecek şimdi. Kaleyi kırdık geliyoruz. Top atıyorlar ama biz çok kolay. Çok kolay bir şekilde savaşı kazandık. %100 hasarımızı verdik. Çok kolay bir şekilde ordularımız dönüyorlar evlerine. Şimdi hemen kışlamızdan bunları hiç eğitme. Yine 30 tane eğitsen, eğitimi bitirsen direkt. Tamam, bence iyi oldu. Bayağı asker gelmiş. O bir de biraz okçu üretecek. Bak şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Çıkır. Biraz okçu eğitelim oğlum biraz. Ve 10 tane daha. Geri kalan hepsi şey. Tamam evet, devam et devam et. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Burası da dolu ya. Allah Allah. Dolu dolu demeyeceğim artık ya. Allah Allah. Ordu kampına toplanıyor bunlar da. Şimdi tek oyuncuda iki dumanlı namlu diyoruz. Bak şimdi ben. Lan bu top çok güçlü. Baba bak. Dalın haydi. Bırak işte. Başka top bir tane orada var. Ha, sık sık oradan yavaşça sık benim oğullarım. Bomba patlatıyorlar. Savaşı yine kaybedeceğiz çünkü bomba bayağı da hasar verdi bize. Tamam. Alırız inşallah da.
Savaşı bitirelim. Kaçalım savaşı. Bizi ihtiyaç ama kalalım. Neden abi, bizim belediye binasını yükseltmemiz gerekiyor. Yükseltmemiz. Tamam, yükseltmedi hala. Niye? 16 tane bunlar. Bunu inşa ediyorum. Bir tane inşa et. Tamam, bitir direkt. Tamam, şimdi bir tane şundan, tamam, inşa edelim. Param yetmiyor ki artık. 450 param. Evet, üçüncü level şey. Evet, şimdi birazcık daha ordu bekliyorum. Bunu da yükselteceğim de yükseltemiyorum ki. 5500 daha mı yeter? Ondan sonra şuraya. Şimdi çok zor bir yere gideceğim yine. Altınla hücum. Altın istiyoruz biz, altın. Lan siz ne ara öldünüz? Bayağı az ordu inşa etmişiz. Bir de bomba koymazlar inşallah. Biz de savaş verileriyle halledebiliriz. Yardım edin askerler. Altın hücum askerler. Abi de bunların toplanması var mı? Şimdi kırıyoruz bunları. Ganimet. Haydi ganimet. Kırdık koş. Kırdık koş. Hayır. Ölmeyeceğiz. Savaşı kazanacağız.
Hadi savaşı kazanacağız. Pes etmeyeceğiz. İki askerle devam ediyorum. Hadi bunu da bırak da. Oha, bunun canı gitmiyor. Öldür lan beni, öldür öldür. Her savaşı kaybediyoruz artık. Yeter artık bize. 4500 lira kazandık lan, iyi kazandık ha bir de. Yani iyi kazandık. Topla şunları. Bir de bunları yükseltelim. Bunları yükseltmek istiyorum. Yükselt. Bir de bir tane bitir. Bir de ben ikinci levelini yükselteceğim. Bir de ben var ya direkt. Direkt ben şey yapacağım. Bir de yapmıştım yok. 3 level yaptık. Bunu da 3 level yapmışız zaten. Dükkanda ben duvarımı örüyorum. Duvarımı öreceğim. Ordu kartı varmış lan, yine açılmış. Var. Duvarımı ver bana, duvarımı. İnşallah duvarı örmeye devam edeceğiz. Keşke ordu kampı alsaydık lan. Şu an ordu kampına çok ihtiyacımın olduğunu düşünüyorum. Tamam, alabiliyormuşuz lan. Şuraya koyalım. Koyabiliyorsam koyamıyorum. Şuraya mini koyalım. Ya bunun seviyesini yükseltmek var ama yükseltmeyeceğim.